İkinci günden merhaba. Vajdahunyad Kalesi'ni gezeceğiz. Beğendim.
Ama gireceğiz arkadaşlar.
Şekilde. Şimdi nereye geldiydik? Burası neydi?
Ölürseniz devleti suçlamayın.
İkinci günden merhaba Budapeşte'de. Şu an gözlerim biraz şiş oldu çünkü <laughs> gözlükle konuşacağım. Şuna bakın, şiş şiş, neyse. Şimdi bugünkü rotamızda ilk bir şeyler yiyeceğiz. O yüzden Lidl'a geldik. Buradaki işte bir market BİM gibi. Buradan bir şeyler alıp yiyeceğiz. Daha sonra Vajdahunyad Kalesi var. Çok sağ ol abi. <laughs> Vajdahunyad Kalesi'ni gezeceğiz. Sonra da öyle bir şeyler daha var. Basilikamızın önüne yine geldik. Burası bizim mahalle oldu. Yine gözlerim şiş oldu. Şimdi böyle <laughs> devam ediyoruz. İnmedi hala. Gürültüden uzaklaştık. Şimdi de burada böyle göstereyim. Ama şey çok kötü. Işığı çok kötü. O yüzden güzel gelmiyor. Burası da böyle buranın meydanı. Bakın yerdeki evleri bile çok güzel. Hiç bunların biri Polonya <laughs> yok. Biz burayı beğendik hocam. Şöyle size de göstereyim. Dünyanın en eski ikinci metro hattına bindik Budapeşte'deki.
Kérem, vigyázzanak, az ajtók záródnak.
Bu şekilde bakın, çok her şey otantik. Evet, kalkıyor. Minnacık zaten içi. <laughs> Bir karışlık yer.
A Vörösmarty utca következik.
Şöyle gidiyoruz. En eski metrolardan birindesin Zehra, ne düşünüyorsun? Pis.
Pis hissediyorum.
Yok be, adamlar kaliteli yapmış. Kaç zamandır çalışıyor.
Çalışıyor.
Şimdikileri görsen hemen bozulur. Şey gibi yaşlılar yeri. Şimdi metrodan indik. Olaylı bir metro yaşadıktan sonra. Mesela onu sonra anlatırım. Hösöktere'ye gidiyoruz. Burada bir castle'mış. Vajdahunyad. Buranın alanın hepsine Hösöktere diyorlar. Hatta Höşöktere.
Bence mahallenin adı.
<laughs> Burası da Kahramanlar Meydanı'ymış şu şekilde. Arka tarafta da Vajdahunyad Kalesi var. Onu gezeceğiz birazdan da. Bu şekilde. Buraya da metro çok kolay geldik yani süre olarak. 10 dakika falan anca sürdü.
Biraz sorunlar yaşasak da.
Bu şekilde. Aynen.
Aa, tramvaymış o. Ne değişikmiş. Otobüs.
Kanka o da dünyanın en eski tramvayı. <laughs>
Yok be, tramvay.
Şimdi Vajda Hunyad Kalesi'ne geldik. Bu şekilde çok güzel görünüyor. Sadece ışık ters, o yüzden fotoğraflar bir tık güzel olamıyor. Daha güzel olabilirdi. Ve buranın havası şu an bugün aşırı kapalı. Gökyüzünü görseniz sanki kar yağmış gibi bir beyazlık hükmediyor. Bulutlu full yani. Böyle. Burası da güzelmiş. Beğendim. Şimdi buranın ünlü termal hamamının önüne geldik. Bilmiyorum içi gezilebiliyor mu hamama girmeden ama <laughs>
<laughs> Aynen.
bu şekilde.
Hamama gireceğiz arkadaşlar.
Zehra iyi bir keseleyeceğim.
Gireceğim ben.
Bu şekilde. Şimdi bilet alıyoruz. Zehra harcadığı serveti göster. <laughs> Bir kese altın gibi <laughs> ağırlığı var. Evet. Transfer yapacağımız için ikili bilet alıyoruz. Bu şekilde. Burası termal banyo işte. Geldi metromuz. İniyoruz. Arkadaşlar şimdi Tuna Nehri'nin üzerindeki köprüden geçtik. Bakın şurası Tuna Nehri ve şurası da köprümüz. Şimdi buradaki yeni lokasyonlara gideceğiz. Çok yorulduk ama aşırı yüklerimizle birlikte şöyle göstereyim. Bu bir 10 kilo var herhalde. <laughs> Şimdi nereye geldiydik? Burası neydi?
Burası bir kale de ne kalesi?
Evet, bir kale.
Hemen bakayım bir.
Emin değilim şu an. Buradayız, böyle Tuna Nehri'nin kıyısında kalan bir kale. Bu şekilde.
Evet, burada bu History Müzesi'nin, Tarih Müzesi'nin önünde böyle bir kısım var. Çok güzel. Buraya geldik. Az önceki binanın yanı zaten. Tuna Nehri de aynı şekilde görünüyor. Zehra? Evet, bu şekilde. Beğendin mi?
Beğendim tabii, 10 milyon tane fotoğraf çekilmiş.
<laughs> Valla ışığı en iyi olan yer burası geldiğimiz yerler arasında. O yüzden bayağı çekindik.
Bu arada kaleye çıksak daha da iyi olabilir.
Kaleye çıktık ve burası da inanılmaz. Şu şekilde. Her seferinde bizi bir büyülüyor bu Budapeşte. Zehra, come here. Evet, işte geliyor.
Vloglarınız nasıl gidiyor?
Kanka, vlog süper de. Yüküm çok ağır. <laughs> Şuna bakın.
<laughs> Doğru.
Her yere bunu taşıyoruz arkadaşlar. Bu bir 10 kilo falan var bence.
Maalesef. Ama bir buranın manzarasından kaynaklı bir şey oldum ya. Ağır <laughs> gelmiyor.
<laughs> Yo yo, bana geliyor. Da idare ediyoruz şöyle. Dilara. Evet arkadaşlar, bir de buradan selfie vlog çekeyim dedim. Bu şekilde çok güzel burası. Nereye çekiyorsun? Parlamentoyu mu?
Seni çekiyorum.
Ha. Okey. Ben vlog çek.
Sen konuş konuş.
Okey.
Konuş konuş.
Bu şekilde. Burası çok güzel gerçekten. Bak hadi. Burası Buda Kalesi. Bu şekilde. Bu da mı güzel olur be? <laughs> Aynen.
Yorgunluktan artık
Of, şuraya bakın, so good. Bir müzeye daha fakirlikten giremedik.
giremedim. <laughs>
Bakın harikulade bir müze ama 8.3 euro, 39 zloty, bilmem kaç TL.
3500.
3500 huf. O yüzden çok pahalı.
<laughs> Ya bak 2 euro 3 euro deyince bir şey değil. 3500 huf deyince bir içim gidiyor.
Kanka hayır, 8 euro.
8 euro. Yani 8 euro şey olduğu için 18 katı oldu.
Çok yani, neyse. O yüzden giremedik. Burada da böyle güzel güzel fotoğraflarımızı çekindik. Şimdi balıkçı tabyasına gidiyoruz.
Yani orası da
Orası da Çok güzel görünüyor cidden. Ay el yüzüklerim de çok cool çıkıyor. Büşra.
Bugün Büşra mı?
Couple yüzüğümüz. <laughs>
Aa, Büşra. Siz alın. Couple yüzüklerini alın. Ben bir couple küpesi isteyeyim, almayın.
Asla takmıyor yüzükleri. Küpeyi de biz taksak görünmüyor yavrum. That's the problem yani.
Ha işte bir problem. Bileklik alalım dedim. Bileklik alalım dedim.
Bilekliğe ben dedim aslında. Sen hiç okey olmadın.
Bileklik takarım ama her zaman takmam dedim.
Gördünüz. Her zaman takmayacakmış hanımefendi.
Sen sanki her zaman takıyorsun.
Neyse. Güzel bulursak alalım o zaman. Ne?
Tamam, Büşra'ya da alalım.
Hala alabiliriz.
Aynen. Ama burada paramız sınırlı.
Okey. Kolum ağrıdı.
O yüzden.
Evet. Neyse. Bugün 8 euro cepte bu müzeye girmediğimiz için ama içinde çok güzel tablolar vardı. Kanka neydi adı tablonun?
Kızlar nereye?
Dur bir dakika. Kültürlü bir şekilde.
Gittik hemen information kartı aldık.
Aynen arkadaşlar.
Giremesek de.
Bizim receipt. Kanka ne var bakın.
Şurada bak şu.
Şu kız neydi? Auguste Renoir. Hocam. Sonra Francis Caroli.
Daha neler var? Maria Gravida.
Aynen. Bir sürü güzel güzel şeyler var bakın.
Neler var neler. Bir göremedik işte. Neyse buradan görüyoruz. <laughs>
Hocam Google'dan açacağım, bulacağım hepsini. Bu şekilde. Yine çok yorulduk.
Şöyle bir an olsun diye de yırttık.
Bir yere geldik, tamam mı? Kaleden iniyoruz aşağıya doğru. Burada bir tane yokuşlu yol var. Bir tane de merdiven var. Arkadaşımızın kullandığı gibi. Buraya da ne yazmışlar? Bir bak. Use at your own risk. Yani kendinizi <laughs> ne oluyor tam?
Allah ne verdiyse.
Kendi size kalmış diyor riske atması diyor.
Yani ölürseniz devleti suçlamayın diyor.
<laughs>
Sorumluluk bizde değil.
Heh, aynen, sorumluluk bizde değildir. Tam bence o. Öyle. Evet, Halime kendini riske attı ve indi. Buradaki insanlar deniyor. Demek ki
Çantan düşmesin diye bekliyorum kanka, biliyorum. Hadi.
<laughs> tamam. Her yere benimle birlikte çantam ve burada. Ve so happy right now.
Aynen aynen.
Ve kalemiz.
Can.
Güle güle. Çok pahalı olan. Arkadaşlar level gittikçe artıyor.
Use at your own risk demişler ve yolu gösteriyorum size.
Şöyle.
İlk kim gidiyor?
Gittikçe level yükseliyor. Hadi bakalım. Bismillah. Dilara hala iniyor. Şurayı indik.
Evet Dilara.
Sağ salim şükürler olsun.
Nasıldı experience'ın? Çok kötü. <laughs>
Hazır olun, harika bir yere geldik. Böyle çok güzel görün. Dur bakayım. Ha, evet, ışık biraz yine az tabii ki ama çok güzel. Şuna bakın. Ayrıca da size çekeceğim. Bayıldım, büyülendim resmen. Balkonuna geldik buranın. Şöyle balkonu, manzara.
Söyleyeyim mi?
Burası.
Şimdi Viyana'ya geçeceğiz ama ondan önce Flixbus'la otobüsle geçeceğiz oraya. Oraya geçeceğimiz otobüs garının yakınında, terminalin yakınında, karşısında hatta bir AVM bulduk.
Karşısında.
Allah'ım, AVM bir nimet cidden. Halime'nin dediği gibi. Buraya geldik, acıkmışız aşırı bir şekilde.
Abi aynı acıkmışız. Gezerken açlığımızı hissetmedik.
O yüzden KFC aldık. Bir de vegan nugget aldık.
Çok içerisinde.
Ay çok heyecanlandım şu an tadına bakmak için. Bu şekilde yumulduk yani.
Dur ben bakayım hemen videodayken.
Bu arada Halime sen <coughs> yanmışsın.
Aa,
Kıpkırmızı olmuş kız. Nasıl, güzel mi? Bayağı sıcak.
sıcak sıcak.
Evet. Ay. İçi bayağı sarı bu arada.
Nugget'la alakası yok ama güzel.
Aynen.
İyi.
Falafele benziyor sanki.
Falafel olabilir bu arada. Burada vegan olan her şey falafel.
<laughs> Güzel. Evet. Beğendim. Bu şekilde biz yiyelim şimdi aşırı acıktığımız için.
Valla ben bir tane hamburger bitirdim bile.
Görüşürüz. Dünyanın en büyük ve en meşhur katedrali.
Çek sırayı çek.